Yapıyor, bir şeyi imzalatıyor. Dünya ile ilgili. Hemen okuyayım size. Bismillah. Ve iz ahaze rabbuke. Bunun anlamını, tercümesini okuyacağım. Hani Rabbin Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış. İşte buradan ana rahmi çıkıyor işte. Sulplerinden ve zürriyetlerinden almış. Onları kendilerine şahit tutmuş. O küçücük anne bedenindeki ruhla Allah sözleşmeyi şöyle yapıyor. Diyor ki: Elestu bi rabbikum. Ben senin Rabbin değil miyim? Sizin Rabbiniz değil miyim? O ruh, o küçücük anne bedenindeki o ruh diyor ki: Kalu bela. Bütün anne bedenindeki çocuklar bunu böyle diyor. Kalu bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Biz buna şahit olduk. Senin dediğini yapacağız. Sana söz veriyoruz. Dünyaya geldiğimiz zaman, annemizden doğduğumuz zaman senin yolunda yürüyeceğiz, Kur'an'ını okuyacağız veyahut daha önce gönderdiğin ilahi kitapları okuyacağız. Şimdi Hans'ın oğlu da olsa, Hasan'ın oğlu da olsa, anne bedenine düşen her yavruyu da Cenab-ı Allah onun ruhuyla böyle bir anlaşma, böyle bir sözleşme yapar. Yani şunu demek istiyorum. Çocuk dünyaya gelirken Kur'an'a yakındır. Kur'an'la iç içedir. İslam'la iç içedir. Dinle iç içedir. Allah'la, peygamberle, ahiretle, cennetle, mahşerle iç içedir. Ama çocuk dünyaya geldikten sonra ah ah o çocuğa biz neler yapmıyoruz. Allah'la yapmış olduğu o küçücük çocuğun ruhunun Allah'la yapmış olduğu sözleşmenin dışına çıkıp o küçücük yavru ile onun bedeni ile Allah'ın yapmış olduğu sözleşmeye biz virüs katıyoruz. Zehir katıyoruz, değiştiriyoruz. Yoksa her doğan çocuk İslam'a yakındır, yatkındır, uygundur. Onun için Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Kullu mevludin yuledu ala fitratil İslam. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ne demek bu? Bu Müslüman olarak, Yahudi olarak, Hristiyan olarak, Budist olarak, Hindu olarak doğar veyahut değil. İslam'a yakın, Kur'an'a yakın, yatkın. Onu kabul etmeye meyilli, uygun. Çünkü çocuk tertemizdir, pırıl pırıldır.
Tertemiz bir sayfa, işlenmemiş, yazılmamış, çizilmemiş. Bu ayeti Buruç suresinin 11. ayeti de tefsir ediyor. Buruç suresi. Buruç suresinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Onu da buna bir bağlantı yapalım. Çünkü en güzel tefsir Kur'an'ın Kur'an'la tefsiridir. Bunu hiç unutmayın. En iyi tefsir Kur'an'ın, Kur'an ayetinin başka bir ayetle tefsiridir. Çünkü Kur'an böyle kuruldu, böyle indirildi. Birçok ayeti başka ayet tercüme eder. Bakınız Buruç suresinde Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Buruç suresi, şurada. Buruç 11. Fezekkir in nefaati yok. Fezekkir in nefaati zikra. Yanlış mı? Bir saniye, bir saniye bulacağız onu. Leste aleyhim bi musaytir illa men tevella ve kefer. Orada olması lazım.
Ezberinde nasıl? Ezberinde
Ha. Fezekkir ya Muhammed, ezberim de doğru. Fezekkir ya Muhammed, hatırlat. İnnemâ ente müzekkir, sen hatırlatıcısın. Leste aleyhim bi musaytir. Sen asla zorbacı değilsin, zorlamacı değilsin. Kimseyi de zorlama. Neyi hatırlat diyor biliyor musunuz? Fezekkir, hatırlat. İnnemâ ente müzekkir. Sen hatırlatıcısın. Peki insanlara neyi hatırlatacak? Bu Kur'an'la Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize neyi hatırlatacak? Biz bir şeyi öğrendik ki, Allah bize daha önce bir şey bildirdi ki, onu unutmayın, onu hatırlat. Onu unutmasın insanlar, onu hatırlat. Demek ki Araf suresinin 172. ayetinde ben her çocukla, onun ruhuyla anne bedenindeyken bir sözleşme yaptım. Kur'an'a bağlı kalacaklarını, İslam'a bağlı kalacaklarını, daha önceki bozulmamış kutsal kitaplara, İncil'e, Tevrat'a, Zebur'a bozulmamış hallerine bağlı kalacaklarına dair bir söz almıştı. Allah diyor ki Hazreti Muhammed'e, bak diyor, onu hatırlat onlara diyor. Şimdi ben de size bunu hatırlatıyorum. Bu cemiyetler, bu mevlitler, bu köy cemiyetleri, bu toplantılar, bu Kur'an ziyafetleri, bu dua ziyafetleri bir yerde bunu hatırlamaktır. Bir yerde bunu hatırlamaktır. Mesela Buruç suresi yine 11. ayette, bununla onu demin karıştırdım. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihil enhâr zâlikel fevzul kebîr. Sevgili kardeşlerim, büyüklerim, kardeşlerim, küçüklerim, dünya ve ahireti kazanmanın iki yolu var. İki formülü var. İki kanalı var. Onu da bu ayet söylüyor. Başka ayetler de söylüyor ama şöyle, iman edip yararlı iş yapanlara ise altlarından ırmaklar akan bahçeler verilecektir. Altlarından ırmaklar akan bahçeler, cennetler biliyorsunuz. Cennet bir tane değil. Kur'an'da cennet, cennatin tecri diye geçer. Cennetler. Burası neresi olacak? Cennet olarak dünyanın sathı yetmez bir kere. Allahu alem, Cenab-ı Allah bilir ama birçok gezegeni, belki yüz binlerce gezegeni, altlı üstü uzaydaki bu gezegenleri Allah cennet yapacak. Ve o cennetlere bizi koyacak inşallah. Yoksa cennet olarak dünya üzeri yetmez. Yetmez. Ne diyor? Demek ki dünya ve ahiret mutluluğunu kazanmak için iki şey var dedim. Bir, iman edeceğiz. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun, bu iman bizde var. Şimdi %50'si garanti. Nasıl var? Biz Allah'ın varlığına, birliğine, eşi benzeri olmadığına şeksiz, şüphesiz inanıyoruz. Allah'ın gönderdiği meleklere inanıyoruz. Şu anda aramızda bunlar. Şu anda değil, her zaman yanımızdalar. Meleklere inanıyoruz. Meleklere inanmak basit bir olay değil. Basit bir olay değil. Çok önemli. Önemli olduğu için Allah Celle Celaluhu kendisine imandan sonra ikinci sıraya meleklere inanmayı koydu. Amentu billahi ve melaiketihi. Bismillah. İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id. Ey benim sevgili kullarım diyor Allah bize, sana, bana, hepimize. Sağınızda ve solunuzda gece gündüz, her yerde, her zaman sizi gözetleyen gözetleyiciler vardır.
Bazen derler benim öğrencilerim, ilk karşılaştığım öğrencilerim, derler ki hocam işte melekler şuraya girmez, buraya girmez. Açık saçık kimselerin olduğu yere melek girmez, köpeklerin olduğu yere girmez. Girer. Girer. Meleğin cinsiyeti yoktur. O zaman melekten bazı şeyleri kaçırırız. Kaçırabilir miyiz? Kaçıramayız. Melek nereye gidersen git, seninle beraber ne söylediğini, ne yaptığını yazar. Yazar. Ama senin o şeyi niye söylediğini bilmez. O şeyi niye yaptığını bilmez. Namazı kıldı diye yazar, Allah'a bildirir. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Melek benim içimdeki niyeti bilmez. Senin içindeki niyetini bilmez. Gördüğünü, duyduğunu yazar, Allah'a rapor eder. Ama meleklerin her yazdığına da Allah itibar etmez. Çünkü o şeyi niçin yaptığımızı Allah bilir. Niyetimizi Allah bilir. Melek bilmez. Melekler geleceği de bilmez. Fakat biraz önce okuduğum ayette dünyayı ve ahireti kazanmak için iki formül var, iki yol var demiştim. Biri iman etmek. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete. Mahşere, hesap vermeye, kitap vermeye inanmak. Aziz cemaat, mahşeri hesaba katmadan dünyanın tadı çıkmaz. Dünyayı kazanamaz. Ahireti hiç kazanamaz. Ölümü hesaba katmadan, kabri hesaba katmadan, mahşeri hesaba katmadan, cenneti cehennemi hesaplamadan, öbür dünyayı hesaba katmadan dünya kazanılmaz. Kazandığını zannedersin, kendini aldatırsın. Namazsız, Kur'ansız, camisiz, cemaatsız, duasız, secdesiz bu dünyanın hayatı çıkmaz. Çıktığını zannedersin, kendini avutursun. Kendini avutursun. Şimdi ikinci şey nedir? Dünya ve ahiret mutluluğunu kazanmak, kurtuluşa ermek, ayet öyle bir diyor. ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْكَبِيرُ. Büyük kurtuluş. Kurtuluşun ikinci formülü, ikinci yolu ve amilus salihati. Benim bugün anlatmak istediğim buydu. Ve amilus salihati. Salih ameller işlemek. Nedir salih ameller? Kısaca bir cümle ile açacak olursak bunu tefsirini, salih amel demek bir insanın başkalarına yararlı olması için yaptığı, söylediği her şey.
Bakınız, bizim bu köyde 2-3 ay içerisinde 40-50 milyar para harcandı. Allah razı olsun harcayanlardan. Bir arıtma suyu getirildi. 190 metre inildi, artezyen vuruldu. 190 metreden şu çeşmeden akan su geliyor. Oraya vuruldu. Bunların paraları yüksek meblağlara çıktı. Ama bu köylü sevdiklerimiz, hemşerilerimiz veyahut hemşeri olmayıp da dostlarımız bunun altından kalkıyor. Bu bir ameli salihtir. Ve amilus salihatidir. Geçen gün bu arıtma çeşmelerinin açılışında da söyledim. Bismillahirrahmanirrahim. Vakıa suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki: وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ ف۪ي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. Aman Allah'ım. وَالسَّابِقُونَ, hayırda önde olanlar. Namaz kılmak yetmiyor cemaat. Yetmiyor. Yetmiyor. Namazını da kılacaksın, orucunu da tutacaksın ama insanlara faydalı olmak için ben ne yaptım? Ne yaptım? Bu köy için, köylü için, köy halkı için, köyün menfaati için yapılan bu hayırlara benim 1, 5 liram, 10 liram, 50 liram, 100 liram girdi mi girmedi mi? Ve amilus salihati bu. Ve amilus salihati bu. Namaz değil, oruç değil. O sana ait. Namazın adı salat diye geçer Kur'an'da. Orucun adı savm diye geçer Kur'an'da, bilirsiniz. Hocalarım iyi bilir. Ama ve amilus salihati insanlara yararlı olmaktır, faydalı olmaktır. Bunu herkes böyle bilsin. Her köylüm, hemşerim veya burada oturan herkes bilsin. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Böyle olmak lazım. Nedir o? Hayırda önde olanlar ecirde de, mükafatta da, sevapta da öndedirler. Sevap oradan çıkıyor. Namaz Allah'ın farz kıldığı bir iştir. Bunu yapmasak olmaz. O ayrı. Namazsız, namaz secdesiz, rükûsuz din olmaz. O ayrı. Ha, ulâikel mukarrabûn. İnsanlara faydalı olan, yol yaptıran, çeşme yaptıran, işte su getiren, su götüren, neyse artık, cami yaptıran, hayır işlerine katkıda bulunan, bak şu hayır cemiyetlerini basit basit görmeyin.
Dünden beri konuşuyoruz. 40 yıldır, 50 yıldır ve 40 yıldır bu köye gelmeyen veya 30 yıldır gelmeyenler bu cemiyet sebebiyle geliyor. Bu cemiyetlerin o kadar gücü, kuvveti var ki getiriyor. Ben getiremem, sen de getiremezsin. Ulaikel mukarrabun. Hayır işlerini yapan ve amilus salihati, salih ameller işleyenler Allah'a yakın olanlardır. Mukarrabun o demek. Allah'a yakın olanlardır. Nerede olacaklar bunlar? Fi cennetin naim. Naim cennetinde. Bakara suresi 148. ayetinde Bismillah ve likulli vichetun huve muvelliha festebikul hayrat. Ayet devam ediyor. Diyor ki herkesin yöneldiği, herkesin tuttuğu bir yol vardır. Yöneldiği bir yönü vardır. Bir gayesi vardır. Ama siz siz olun. Festebikul hayrat. Hayırlı işlerde yarışın. Hayırlı işlerde yarışın. Şimdi Cenab-ı Allah bu hayırlı işlerde yarışan arkadaşlarımızın amellerini kabul eylesin. Bir saniye acele etme hocam. Bir de bu hayır işlerini yaparken gereksiz, gerekli gereksiz konuşmalar olacak, oluyor. Bu sadece Cihadiye'de değil, Geredeli'de de öyle, Dereköy'de de öyle. Lüzumsuz konuşanlar, bunlara ne gerekli vardı diyenler olacak. Bunlar olmasa daha iyi de olacak. Ama kötülüğe karşı kötülükle, yanlışa karşı yanlışlıkla mücadele edilmez. Bak ben size bir şey daha okuyacağım, sonra bitireceğim. Kötülükle mücadele edecek olan Kur'an'ın ifadesiyle iyiliktir. Yapabilmek zor ama sana birisi bir kötülük yaptığı zaman Kur'an'ın ifadesine göre sen ona iyilik yap diyor. Aman Allah'ım. Çok zor. Bizler iyiliği geliştirir, iyilik ağacını sularsak, onu beslersek, iyilik kötülüğü yok edecek, zayıflatacak. Biz direkt olarak kötülükle mücadele edemeyiz. Bir ayet okuyup bitiriyorum. Bismillah. Ra'd suresi 22. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ diye devam ediyor. Anlamı şu. Onlar Rablerinin rızasını arzulayarak sabrederler.
Namazı kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık dağıtırlar. Ve kötülüğü güzellikle, iyilikle savarlar. Bir ayet dedim ama bir ayet daha geldi. Bismillah. Fussilet suresi ayet 34. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ diye devam ediyor. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen en iyi olanla karşılık ver ya Muhammed. Bir de bakarsın ki sana kötülük yapan düzelmiş. Kısacası ayetin anlamı bu. Ben bu duygularla köylü için, köyümüz için hayır yapanlar, köyün yolu, köyün meydanı, camisi, efendim suyu, arıtması, bütün bunlara katılan, az veya çok katılan hemşehrilerimize, Müslüman kardeşlerimize teşekkür ediyoruz köy adına. Allah razı olsun diyoruz. Onlar ahirete büyük yatırım yaptılar. Bir de bir arkadaşım hatırlattı. Hocam dedi, parayı verdi ama sakın ismimi yazmayın, ismimden de bahsetmeyin diyenler de çok. Aman Allah'ım. Ya gördün mü? Sağ elin verdiğinden sol elin haberi yok. Reklam da yapmıyor. Allah onları derecelendirecek, değerlendirecek inşallah. Şimdi bir Kur'an okusun hocam, daha sonra duayı yapalım.